Bu baş öğretmen. Bunlar bizi yakalamaya çalışıyor. Şuralarda kabinler var. Şu an teneffüs. Onlar gezebiliyor. Teneffüslerde saklanmalısınız. Ya da onlardan kaçmalısınız. Şu an derse girdiler. Yani kaçabiliriz. Zaten sonuna geldik. Şurada bir kapı var. Oradan girip kazanıyoruz. Ve okulun müdürü mü? Birisi bizi karşılıyor kapının arkasında. Burada yeni yetenek açılıyor. İtme yeteneği. Biz de onu itip kazanıyoruz. Zaten ayağa kalkamadığı için içeri girip kazanıyoruz.